Aleyküm. Merişyanın mutfağına hoş geldiniz. Şu güneşli, güzel havada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Büyükten küçüğe, 7'den 70'e. Hanımlar, beyler, bizden yaşça büyük, amcalarımız, teyzelerimiz, evinde vakit geçiren büyüklerimiz, çoluk çocuk nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Efendim, bugün sizlere tavuk haşlama sunacağım. Tüm tavuğun nasıl parçalandığını göstereceğim. İsterseniz yapımına başlayalım. Değerli vaktinizi almayalım. Mutfak önlüğümüzü takmakla başlayalım. Evet efendim. İyisinizdir inşallah. Allah sağlık, sıhhat versin. İyilik, güzellik versin. Her zaman ne diyoruz? Pozitif oluyoruz, negatif olmuyoruz. Efendim, tavuk haşlama için malzemelerimiz: orta boy tavuk, 5 adet, pardon 4 adet havuç, 4-5 tane orta boy patates. İlk önce ben havuçlarımı doğramakla başlıyorum. Ben yatsı bir şekilde doğruyorum efendim. Şöyle sizlere göstereyim. Bol limonlu, karabiberli, kış aylarının vazgeçilmez tavuk haşlaması. Bin derde deva diyoruz. Efendim, şunu bir doğrayalım. Sonra tavuğumuzu parçalamaya geçeceğiz. Havucumuz biraz sert. Evet efendim, şunu şöyle tencereye alayım. Efendim, havuç, patates, bol C vitamini. Çocuklarımızın sağlıklı beslenmesi lazım. Yaşlılarımızın sağlıklı beslenmesi lazım. Hanımefendiler, beyefendiler. Evet efendim. Diyet yapan, tuzsuz yemek tüketen yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz hiç tuz koymadan bunu haşlama şeklinde de tüketebilirler. Evet, tavuğumuzu parçalamaya geliyoruz. Önce şöyle ben şunun bir kanadından almak istiyorum. Orta boy tavuk dedim ama bu da bayağı bir büyük olmuş. Evet. Şimdi doğradıklarımızı şöyle koyalım.
Bunu biraz daha ufatacağım. Çünkü tencereye bu şekilde sığmaz. Kalça kısmından tutuyoruz. Şu şekilde ayırıyoruz. Efendim geri kalan kısmını elimizden de ayıralım ki işimiz kolaylaşsın. Şöyle tüm tavuk alıp da parçalamak isteyen arkadaşlarımız kalça but kısmını, fazla bu derilerini alalım arkadaşlar. Bu deriler zaten bir işe yaramıyor. Şöyle birçok çocuk ve büyük deriyi sevmez. Şöyle koparalım. Şimdi şunu almak istiyorum. Evet efendim. Kameraman birazcık uzak dur istersen. Sana sıçramasın. Satır olmayınca satırdan yardım almanız gerekiyor. Çünkü kemikleri sert. Şöyle alayım. Haşlama yaptığınız tavuğunuzu çok ufatmanıza gerek yok. Biraz ele gelecek şekilde olsun. Tavuk sote gibi çok küçültmenize gerek yok. Evet efendim. Bu birazcık meşakkatli bir iş. Alıyoruz. Şu fazla yağlarını da alalım. Bunlar bir işe yaramaz. Yemeğin içinde rahatsızlık verir. Efendim takdir edersiniz ki tavuk bayağı bir yağlı bir et olduğu için içindeki fazla yağları, kuyruk kısmındaki olan yağ bölümünü temizlediğimizde Yemeğimiz daha bir güzel olacaktır. Aşırı derecede yağlı olunca da mideye rahatsızlık verir. Ben şöyle doğradıkça doğradıkça gördüğünüz gibi derisini, yağını çıkartmış oldum. Onları bir güzel yıkayacağız. Biraz ses çıkıyor, kusura bakmayın. Doğramam lazım. Evet, geldik göğüs bölümüne. Şu göğsün de derisini alayım şöyle. Gördüğünüz gibi aşırı derecede bir yağ var. Çıkartayım ben şunu. Şöyle güzelce temizleyeyim. Bir çizik atalım. Ayırdık. Evet. Tekrardan bir çizik atalım. Bakın böyle satırla vurduğunuzda işiniz daha kolaylaşmış oluyor. Demin de dediğim gibi çok fazla ufaltmanıza gerek yok. Haşlama et olduğu için bu büyüklükte olması yeterlidir. Tavuk sote yaptığınızda daha bir küçük doğrayabilirsiniz. Şöyle. Bakın büyüklük bu. Evet. Doğradıkça zaten gidiyor kendiliğinden. Önemli olan doğradığınızda elinize dikkat edin. Bıçağınıza, satırınıza dikkat edin ki Allah korusun elinizi falan kesmesin. Bu kadarı bana yeterli gelecektir. Bunları da bir kaynar haşlayıp sokak hayvanlarına vermek istiyorum. Sokaktaki dostlarımız, onların da her zaman dediğim gibi hakkı hukuku vardır. Onları bir kaynar haşlayıp sokak hayvanlarına evdeki bayat ekmeklerle karıştırıp müsait bir yere koyacağım. Efendime söyleyeyim, o hayvanlar da orada yararlansın. Bu kadarı bana yeterli geliyor. Evet efendim, şunları bir güzel yıkayalım şimdi.
Tencerenin altına koyduğumuz havuç, üzerine yıkadığımız tavuk etlerini koyacağız. Güzel şöyle bir yıkayalım. Efendim bazı arkadaşlar marketten aldıkları kırmızı eti bile yıkamadan direkt tencereye koyuyor. Arkadaşlar yıkayın. Bir suyun altından geçirin. Çünkü doğrama yerlerinde hijyen bir şekilde ne kadar doğranırsa doğransın bir sudan geçiriniz. Yine de içiniz rahat olsun. Evet, doğrayıp suya koyduğum patatesim. Gel bakayım kameramancığım sen şöyle. Havuç koyduk. Üzerine tavuk etini koyduk. Patateslerimizi koyalım. Bunun da maliyeti çok yüksek değil. Arkadaşlar herkesin evinde bulunan patates, havuç, orta boy bir tavuk da fazla maliyetli bir şey değil. Beyaz et her zaman sağlıktır. Balık eti olabilir, tavuk eti olabilir. Her şekilde alıp da değerlendirebiliriz. Şimdi bunun tuzunu da koyuyoruz. Suyunun sapsarı olmasını istiyorsanız iki kaynara çıktıktan sonra bir tatlı kaşığı zerdeçal üzerinden gezdirirseniz tabağınıza koyduğunuz zaman rengi sapsarı, albeni olacaktır. Her zaman diyorum, yemek önce göze sonra mideye hitap etmeli. Efendime söyleyeyim, şimdi suyunu katayım. Şöyle bir pratik bilgiyle hemen şunu şöyle kaynara bırakacağım. Evet efendim. Umarım ki pratik bir bilgiyle de sizi aydınlatmış oluyorumdur. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, haşlama tavuğumuz tam bir saat pişme süreci. Gördüğünüz gibi pişti. Hazır. Altını kapatıyorum ve servise geçiyorum. Efendim, perhiz yapan yaşlılarımız tuz koymayabilir. Böyle de tüketebilir. Havuç yemeyen çocuklarımız bu şekilde haşlama yemeğini içinde tüketirse bol vitaminli Şöyle size göstereyim demiştim. Yemeğinizin renginin çok güzel olmasını istiyorsanız, albeni olmasını istiyorsanız, yemeğiniz kaynara çıktığı zaman içine bir miktar, bir tatlı kaşığı zerdeçal koyabilirsiniz. Yemeğinizin rengi albeni olacaktır ki iştah kabartacaktır. Efendim şunları şöyle alayım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da havuçlarından koyayım. Evet efendim. Şöyle tabağımı masaya alayım. Gel bakayım kameramancığım. Telefonumun kabını şöyle alayım. Evet efendim. İsterseniz üzerine biraz da karabiber ekelim. Arzu ve isteğe göre. Evet efendim. Yanına acı biber turşusu, bol limon, C vitamini. Kış ayındayız. Bütün sebzeleri, meyveleri tüketiniz. Sağlıklı yaşam, sağlıklı hayat diyoruz. Efendim beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sunmuş olduğum tavuk haşlamayı umarım ki beğenmişsinizdir. Uygulamanızı tavsiye ederim. Yorumlar kısmında yazarsanız memnun olurum. Abone değilseniz zil butonundan abone olunuz. Efendim hoş kalınız, hoşça kalınız, sağlıkla kalınız. Merişya'yla mutfakta kalınız. Hayırlı akşamlar.